Merhaba, bugün Artukbey İlkokulu olarak okulumuzun bahçesinde çok güzel bir festival gerçekleştirdik. Ülkemizin 7 farklı bölgesinden tüm illeri içeren bir kültür festivali düzenledik. Festivalimizde stand stand her şehrin, her ilin o bölgeye has lezzetlerini, o bölgeye has yadigarlarını izleme, inceleme fırsatı buldu öğrencilerimiz, velilerimiz ve gelen tüm misafirlerimiz. Kızıl deneyimledik bahçemizde. Hamsisinden tutun ki çorbasına kadar o kadar farklı lezzetleri tatma imkanı sunduk ki bugün gelen misafirlerimize. Kızılay bahçemizde yine güzel bir çadır kurdu ve gönüllü olarak birçok vatandaşımız kan bağışında bulundu. Bu da bizim okulumuz için büyük bir gururdur. Katılımı çok yüksek bir etkinlikti. Biz okul aile birliği olarak böyle güzel bir işe imza attığımız için gerçekten çok gururluyuz. Tabii ki bu fırsatı bize sağlayan okulumuza ve yönetimine de çok teşekkür ediyoruz. Siz değerli gazeteci arkadaşlarımıza da bugünümüzü şereflendirdiği için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Türk kültürünü tanıtmak için 2025 aile yılında öğrencilerimiz ve velilerimizle beraber kültürel ögeleri içeren bir gün tertip ettik. Velilerimize destek verdiler, katıldılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Geldiniz, bizleri kaydettiniz, çektiniz, paylaşacaksınız ve diğer öğrencilerimize de, diğer vatandaşlarımıza da örnek. Bu etkinlikle beraber velilerimiz geldiği için farkındalığı daha yüksek oldu. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sayın Muhtarım, sizin görüşünüzü alabilir miyim?
Evet, kültür şölenimize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu programda emeği geçen sanat müdürüme, müdür yardımcılarımıza, okul aile birliğine, bütün öğrencilerimize, herkese çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bugün Kızılay'ımıza da teşekkür ediyoruz. Bugün geldiler. Vatandaşlarımız burada kan veriyorlar. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür